Hmm, evet, gene girdim her zamanki camımdan. Gerçekten camdan girmeyi çok seviyorum arkadaşlar ama Türkçe çok keskin bir harf. Klavyede bir tane harfi kaçırsam illa diyor ki abi benim diyor senin gelmene ihtiyacım var diyor. Selamun aleyküm. E çıkma işte, öldün daha zorlama işte beni. Niye zorluyorsun? Niye bunu yapıyorsun yani, hem kendine hem bana. Sen de mi geliyorsun? Sen de gel. Öyle artık Allah'ın cezası. Abi bu ne biçim çekiyor bu silahta ya valla. Havaya havaya sıçrıyor ya şeyi, silahın nişangahı. Bir arkadaşımız demiş ki dayı kafanı ısırayım mı? Kardeşim hangi kafa hangi kafa olduğuna bağlı. Ah, adam geliyor. Gel oğlum, ben her şekilde varım. Gel. Bak kaskım da yok. Ama böyle kahpelik yapacaksan. Böyle kahpelik yapacaksan olmaz. Gel. Her şekilde oynarım. Bir geri adım yok oğlum. Neredesin ama? <laughs> Neredesin deyince bir anda görmem yok mu ama? Çok iyi değil miydi bir anda karşıma çıkması? Ha, benim binaya adam girmiş. Aa, ben mi bitti öldüm? Ben mi bitti öldüm? İnşallah sıkar verir. Sürpriz. Adımızı dağlara yazdırdım. Itachi'yi arasına kondurdum. Aşkı da sana bastırdım. Sürpriz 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 Dogi. Bu da eşantiyonu galiba. Şu benim binaya bir oynamak istiyorum. Ama önce şurayı bir kapatalım.
Birim gidecek. Yarısı var. Aha! Bu onun arkadaşıymış. Aa, bunlar kalabalık. Bunlar beni vuranlar mı? Nasıl ölmedin ya? Öyle gel. Gel, bozmadan gel. Devam et gelmeye. Mezocuğum. Sen beni vurdun az önce. Bala vurdun hem de bala. Mermim bitti. O sayede vurdun. Yoksa sen beni vurabilecek adam değilsin. Yozgatlı Çakıcı paylaştı yayınımızı. Teşekkür ederim. Allah bak böyle bir kasma var ya, yok. Kesin dört kişilik bir takım ama hangi tarafta? Hayatımın kaçışı olabilir. <laughs> Allah'tan buggy vardı altında. Geçelim gidelim, köprüyü tutarız ya. Kesene bereket Enes, çok sağ ol. Ada Gölü.
Allah seni kahretmesin ya. Ya. Öldüm. Beğeni atın beğeni. Ananı avradını. Ananı avradını. Deliriyorum artık. Arkadaşlar vallahi görüyorsunuz. Eleman üst kat aldı. Yo, alamamış. Almış.
I got supplies.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Ya mahvettin canımı be. Mahvettin canımı. Canman bırakmadın ya. Bak atla. Ya Allah'ım ya Rabbim, dondu bir an, ondan dolayı vuramadım adamı da. Önümde adam var. Elimde vektör olduğundan dolayı yakın oynayacağım. Mouse'um dondu. Sen öldün. Sen de öldün. Niye öyle önümde benim araç kullanıyorsun? Kaçıyorsun, gidiyorsun. Ah, önümde yakın. Lan bot muydu? Tamam, bu da gitti. Okey. Acı YouTube'un var mı demiş. Var var var. Dogi Dayı. YouTube Dogi Dayı. Bu tepecikten bir bakalım. Klasik buranın en güzel açısı bu tepeden. Ama burası da işte Yasnaya açık olduğundan dolayı. Aa, Yasnaya'da gördüm bir adam. Vallahi yedi bayağı ya. Ben onu oynarım gibi. Kaçma. Kaçma. Ay araba gibi senin, Allah cezanı. Oğlum niye kaçıyorsun? Abi benim arabam niye devamlı böyle oluyor? Herif baksana bir dünya fark açtı benimle. Yattın mı oraya gerçekten? Ya niye kaçıyorsun ki? Ya bir versus bir kardeşim yani. Niye kaçıyorsun? Ben onu anla. Oha.
I got supplies.
Ha, adamın elinde sıkacak silah yokmuş. Ondan dolayı kaçıyormuş. Seni gidisini. Gördüm gördüm adamları gördüm.
Abi ikinci vurdum da adamın üzerineydi. Nereye gitti o ikinci vurdum benim? Ah, ucuz yırttık. Gel lan. Manyak mısın lan? Neyin oğlu? Bak kendisini nasıl tanıyor. <laughs> Aa, açıktan bakıyor. Yürek yemiş ya. Şimdi. İki baygın. Bu da gitti. Arkadaşlar seni yalnız bırakmadığı için öldün oğlum. O söv o arkadaşlar, söv, küfür et. De ki şerefsiz beni niye bıraktın gittin? Ne haber lan? Rek. Öyle sıkmayla olmuyormuş değil mi?
Elimize verdiler, elimize verdiler.